هيو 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 هون.
Enemies ahead.
هذا البيت الأصفر.
Marked a location.
كمبر رجع لي ورا انسحب.
قدامي.
هذا البيت، هذا البيت عبروا. ماهر لي الكل لو لك.
الي ريفو. خلوا لنا طلق يا ولد.
تعال تعال.
طلق شنو تريد؟ طلق شنو أخضر؟
طلق أخضر.
تعال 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 تعال.
خلاص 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 خلاص.
وهاي 100 وهاي 100.
خلاص خلاص خلاص.
هاي هنا هم اكو 100 بالصندوق.
يسار هون.
Marked a location.
اقتله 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 معلش.
راح الدور عليه.
صوت.
هذا bot، هذا bot.
Enemies ahead.
وينه؟
أبو أسد شيله.
أبو أسد دور عليك هون.
Watch out.
Knock finish.
Enemies ahead. Enemies ahead.
اسرو تعال.
كفو. رجع الدور على وورير.
فوق الأسطح فوق الأسطح فوق الأسطح.
Okay وين انت وورير؟
أنا safe أنا safe. إذا واحد ينوك، يعني واحد بيكم ينوك، أقدر اني افنش؟
لا. تقدر، هاي مسموح تفنش لصاحبك، بس إذا نوكت أحد وقاعدين يصحونه ما ينتقل الدور الا إذا تفنش. Okay اشرح لهم التحدي. لا لا فهموا فهموا. تحالف. Okay okay okay. فيوري تعال.
فيش تحالف التحدي
تحالف يا أخي. فيوري هسه انت الثاني. شيخنا هذا فيوري.
ماهر ماهر لا تروح تو الواحد، خلانا نروح.
مين بفهم تركي؟ حد بفهم تركي؟
English English بيحكي إنجليزي.
Yo, what's up, Fury?
Hello, my friend.
Yeah, how you doing?
What's up?
Yeah, I'm fine. It's me. This is me.
Thank you so much.
Thank you, thank you. Sorry, we have a challenge, so we can't all show at the same time. So we will fight at the end of the game, okay?
Okay, bro.
Okay, see you, man. All the love for Turkish people, all the love.
Thank you, bro.
Thank you, Thank you.
<laughs>
حبيبي هذا فيوري يا ولد، streamer تركي مشهور، يعني من أكبر ال streamers في تركيا.
بالاتراك.
فيوري معروف قوي ترى الولد، ما شاء الله عليه. كيف مو تعزل انطحكوا بس. <laughs> لك حتى تركيا وصلتها على الصبح تكفى. لا يا ربي زنجبيل.
Sisler kurtardı bizi ya.
5 tane sis attım ya. Allah'tan toplamışım.
Ses verme. Onlar da çatı çıkacak büyük ihtimal.
Biri bir şey diyeyim mi? En sağlı şuraya gidecek ha. Bir tanesi o taraftan
Evet bence de. Aa çatı çıktı. Tamam.
Abi
elleme şey olsun.
Abi şunu vursa.
Vur ya direkt. Abi oyalanma.
Bunu alabiliyorum ha çatıdakini. Dümdüz duruyor.
Berili aldım ben.
Sağdakini mi diyorsun abi?
Ha evet. Çıkmayacağım. Ha çık çık.
Alalım mı abi?
Aa.
Tamam mı?
Çatıda adam var, çatıda adam var.
Abi onları. Vuruyor mu bunları?
Bilmiyorum.
Abi oynayın işte normal oyunmuş gibi ya.
Abi bayıltıp bitiriyordu ama.
Bitirecek miydi? Bilmiyorum ki. Şırak şırak atıyordu.
Evet.
Abi,
bana da vurdu.
Aracı çekmesem valla bilemem.
Bence
Emin misin? Şırak atıyordu ama.
Bence abi direkt tava atayım.
Sağdaki eve çıktı şurada.
Heh tamam tamam. Tamam zıplıyorlar, tamam zıplıyorlar. <laughs>
Araç geliyor, araç geliyor. Ersin abi. Geliyor buraya geliyor. Buraya farklı grup, farklı geldi. Şuradalar abi. Oğaz'da geldiler.
Fury'e kafa at, Fury'e kafa atacak.
Fury'e mi gitti? Attılar. Evet.
Hello.
Abi adam var desene.
Hello my friend.
What's up, Fury?
What's up?
Yeah, how are you doing?
<laughs>
Yeah, I'm fine.
Thank you so much.
It's me. This is me. This is me. Thank you, thank you. Sorry, we have a challenge, so we can't all show at the same time.
Kaç
We will fight at the end of the game, okay?
Okay, bro.
Okay, see you, man.
Aynen, Fury'de duruyor şu an.
All the love for Turkish people, all the love.
Thank you, see bro. <laughs>
Thank you. Thank you.
Çatı da var. Aynen. Abi bunlar zıplıyor ha.
Nasıl zıplıyor?
Mi?
Arap mı?
Bilmiyorum abi artık görmedim ama.
Şey diyor ya, Şırak challenge yapıyorum diyor. Ama devamını anlamadım. <laughs> Bir de okey bro diyorum.
Bunlar da zıplıyor abi.
Onların bilgisi de olabilir. Geçen başımıza geldi ya.
ال zone ماهر بس شوف ال zone ايش قد صغيرة والعدد. بطوله مو game classic.
مو؟ اوه سيارات هنا.
سيارات هنا. ال map كله في هذا البيت.
طير طير عليهم، طير عليهم. طير طير استرو. وي انتبهوا ذا فيوري على طول.
فيوري فيوري
فيوري؟
والله فيوري.
سكناتهم مو؟
هم اي هم.
خلينا نطلع، خلينا نطلع، خلينا نطلع يلا.
يلا روح.
Musab gel gel.
Önümüzde abi kafa
Adam orada, adam orada. Aa bizim dediğimiz adam.
Nerede abi info?
Şeyde ya.
Bizim olduğumuz noktaya gel.
Abi zıplıyor taşın orada.
Ne?
Bir kişi.
Vuralım aynen. 1, 2, 3.
Hadi attım.
Baygın abi.
Arkadaşlar orada.
Abi canı pert. İki kişinin.
Ufuk gelsene. Araca gel.
Aynen, canım yok benim. Benim canım yok. Sargılıyorum.
Zaten canları az ya, o yüzden dedim
Aa, oradan girebildim mi Ersin abi?
Aynen giriliyor buradan.
Ersin abi soldaki adam bitirmesin, dikkat et de çok önden oynama.
Yanıyor şu an üst kat. Oradan göstermez herhalde. Aynen.
Soldaki kaç kişi bu arada?
Sağda iki var ya.
Araç mı geldi buraya?
Bomba atıyorlar.
Araç geldi.
Info.
Arka.
Toros mu var?
Gir gir.
Bekle, bekle, bomba atacağım, bekle.
Bombam var mı? Bombam var mı? Vereyim mi?
Benim yok.
Gel.
Abi verebilirim, iki tane var.
Aç, bombayı al abi.
Gönder gönder.
Yapıştır Ersin abi. Bombaya gider onlar.
Bayılması lazım. 2-3 kişinin bayılması lazım.
Helal.
Oo. O da attı ama ha sanki. En son.
Yo, ben atmıştım.
Ha bir kişi miymiş lan? Oo AVM var beyler. Oha skoplara bak. Beyler AVM'yi kullanacak kişi. Onlar mı?
Onlar.
Onlar.
Abi.
Onlar mı?
Kamu şey.
Tamam tamam yine karşılaştık ya.
Bu gidişle birimiz vuracak.
Ya
حبك؟
شو صار؟ وينه؟
لقيت لك
هذول يمكن فيوري، جماعة فيوري لهنيك ها؟
لا في واحد معهم رابع، وينه؟
ما بعرف.
ما ندري، ما شايف فيه ماهر.
سيارة؟
لا لا لا
جماعة فيوري.
هم؟ okay. نور محمود حبيبي بنورك. أبو حجلي أبو محمود توظفني عندك مشرف بس بدي راتب مغري. <laughs> لك أبو حجلي انت غير بتوظف 1000 واحد عندك، تعال صفحتك حبيبي أبو حجلي. افا يا زلمة، يا زلمة مو شرف.
الصفحة كلها تحت ابرتك أبو حجله يا ورده.
يلا let's go.
يلا
صعد السيارة، صعد. خلي full لك بنزين. يلا full بنزين روح. يلا وريار.
الشعب يجي.
Abi. Nerede o? AVM'yi aldım.
Allah.
Beyler onlar ölürse karışırız, tamam mı? Aa burada burada. Ne? Ne oldu lan orada?
Bitti abi herhalde.
Ha. Lan aşağı
Sarı kıyafetliydi değil mi?
Ne ki abi?
Bitmemiş hala.
Kill alsak oradan. Team yıkılıyor, kaç. Kaç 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 geri kaç geri kaç.
Geri.
Ya kill gitti ya. Kill gitti ya.
Bir şey diyeyim mi? O gelenler abi bence onlar değildi. Aa onların takipçisi. Bir şey değil mi size Ersin abi? Onlar bizi şu an öbürünü tanıyor.
Abi.
Ama
abi mumya falan vardı.
Oğlum mumya vardı da.
6'yı aldınız değil mi beyler üst kattan?
Aldım abi. Abi AVM'yi aldım ben bu arada.
Ha, tamam, Ha, aldın mı? Tamam sana mermi vereyim o zaman.
Ha, sende var mı?
Var.
Onların vurduğu adamlar.
Lan bu ne?
Bunlar da onların ghostu abi.
Ha.
Tamam abi ne yapalım? Güzel boy.
Abi 12 kişi şu an şey.
Ghost.
Nedir ya?
Evde dursak mı abi? Bir sakinleşsin ya. Dur.
Abi karşı.
Oyna abi oyna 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 orada oyna.
Bu ne lan?
هاي البيوت.
Enemies ahead.
هم سياراتهم هاي ولا؟
لا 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 ما أعتقد.
مو هم؟
لا لا
هم هذول اللي على اليسار مو هم.
Enemies ahead.
وورير. اسرو ثواني.
باقي يوم.
كل كل كل.
شوفوا يا أسد.
خذ آخر كارت. شوف ثواني معك. أبو أسد.
هذا العين.
شوف ثواني بس. ثواني بس.
ما دا اعرف عن شنو دا تحكي.
أخذته خلاص لك. يا الله يا الله.
خذ خذ أيوه أيوه على الأرض. أيوه على الأرض. <laughs> طب هسه شو ما آخر شيء نعطيهم ال game ولا شو؟
لا نعمل fight معه.
لا لا نعطيهم ال game إذا بيلعب rank.
نسأله إذا بيلعب rank.
في سيارة هنيك ورا الجبل.
Enemies ahead.
في ناس
Beyler yatış olabilir.
Sana bir şey söyleyeyim. Herkes onlar için bekliyor ve bizim için bekliyor.
Evet evet. Info var mı?
Evet. Oynayak mı oraya?
Abi şurası bayağı.
Bas bas. Tamam.
Çok iyice gösterdi.
Kimin?
Ne kadar kısarsa o kadar iyi olur ya.
Abi bak git abi geliyor.
Hayır hayır.
Lan aracı.
Gidelim Ersin abi gel.
Niye kaçırdın ha?
Gel abi koruyorum koruyorum. Gel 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 gel. Aa onlar oraya uçtu.
Attılar ya.
<laughs> Ya bizim killer gitti ya.
Hayda.
Abi baygın var Ersin abi çalsın şunu Ersin abi.
Lan o şey onlardan baygın onlardan. Gel gel.
Hayır, hayır.
Geri bas geri bas. Geri bas.
Yapma yapma. Bir şey yapma çünkü.
Aynen. Ya oğlum bırakmıyorlar ha. <laughs>
Niye indin lan? Oynardık.
MS var 110 MS var ya. F'ye bastım indi.
Biz kimi vuracağız abi?
Abi araca bine bayıltayım mı? <laughs>
Oo,
3 kişiler bunlar galiba.
Ha zıplayanlar var galiba değil mi?
Ha?
Korkutayım mı?
Adamlar bizden haberi yok galiba ya da var bilerek mi?
Var var gördü bizi.
Ha.
Böyle bir rahatça drop'a gidiş şekli var mı bizi görse?
Oo kastı.
Nasıl.
Marked a location.
ما يريدون تحالف.
لا تحالف يا ولد يا ولد تبي تفنشوا الواحد بعدين. Okay.
كل كل. خلينا نخلص ال game بسرعة ماهر على مود نعمل التحدي اللي بعده.
يلا تعال تعال خليهم يروحوا يقتلونا هسه تعال.
ال game اللي بعده.
البي كيسي.
خلينا نعطيهم القزة والدرع. هاي سيارة ورانا سيارة ورانا، تعالوا تعالوا تعالوا.
وين؟
هون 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 هون.
Enemies ahead.
على 170 ما يعمل enemy.
Enemies ahead.
Knock.
Abi bitti zaten. Şimdi biz 4 biz 4 onlar 4 2 kaldı.
2 kaldı. 2 kaldı herhalde.
Kimi? Nasıl? 4.
2 kalıyor 2.
Abi vuruyor abi.
Nasıl 2 kalıyor ya?
Bak onlar.
Ha botları da mı?
Abi güzel biz aşağıya biz aşağı. Gel abi sor onları.
Tamam bitti abi.
La bitirdiler.
Nasıl lan? TGF diye birini daha vurdular orada.
Biri Türktü, biri şeydi. Bak bunlar da 4 galiba. Aynen. Onlar da zıplayanlar.
Ya saçmalığa bak ama ya. Oğlum İngilizce biliyor musunuz lan? Ben konuşamayacağım ha. Siz oyun sonunu halledin.
Abi Ben çok fena konuşuyorum abi, gözlerin kanar haberin olsun.
Beyler bu arada oyun verme konusunda şeyler hani veriyorlar gerçekten. Mesela Marshall çok kez oyunu verdi. Hiç şey yapmadı. Direkt AFK.
Abi diyeceğin cümleyi söyleyeyim mi? Ersin abi. Diyeceğin cümleyi söyleyeyim mi? John Query ilk yüz diyeceksin abi. İlk yüz nasıl oluyordu?
John Query.
John Query mi? John Query mi?
Fatih işte Fatih.
Ne oluyor lan?
Bunlar 4 tane M249 mu var bunlarda?
Dur ben çeviriyi yapıyorum abi, bir dakika ben sana söyleyeceğim şimdi dur.
شوف شو عمل في فيوري، شوف شو عمل فيه. <laughs> خلاص يلا. طب سلاحك يا ولد.
Calm down, calm down, calm down. Where is Fury? Fury.
Yo Fury, take the kill, take the kill.
You play rank. You play rank.
Take the kill.
Yes, yeah bro.
Take the kill, take the kill.
Okay, take the kill. We don't rank.
GG GG bro. Nice to meet you. Go.
Nice to meet you. Nice to meet you, Marco. Marjo.
حبيبي, thank you, thank you Fury.
Yeah. Kill him, kill him, kill him, kill him.
Kill, kill. Kill me.
Aa, kill mi diyor lan?
Yeah, take the kill, kill me.
Ha, okay.
Kill the squad, kill the whole squad. You take the win, take the win.
Okay, okay. O zaman.
خلصني يا معود.
Ya ama kıyamam şimdi ya. <laughs> Vuralım mı? Nasıl yapalım?
Finish him, finish him.
Thank you so much. Thank you so much.
Thank you, thank you. It was nice to meet you, dude. Nice to meet you.
<laughs> Nice to meet you bro.
<laughs> Yeah, kill him with the
<laughs>
<laughs>
Finish him, finish him, finish him, finish him.
خليها تطيب قلبك.
No. No, no pan, no pan. <laughs>
<laughs> Okay.
GG,
Okay, bro.
GG.
Goodbye.
Good luck, bro.
GG bro. GG. حبيبي وردة واحترم.
Yani çok verdiler. Bak Sezar'a da geçen verdiler mesela bunlar maçı. Yakala yakala. <laughs>
Abi söylüyorum. Force bak, force. Dur o nasıl okunuyor? Nasıl çeviri oluyor lan?
Ya oğlum boş ver tamam ya, istiyorlarsa veririz. Ama benim çok az İngilizcem var ya.
Kral bak.
Sana da vurdum yanlışlıkla.
Hadi bakayım. Çetin abim başlamıştı. Haydi alıyorum.
Calm down, calm down. Where is Fury?
Yo Fury, take the kill, take the kill.
Yeah.
You play rank?
Yes, yeah bro.
Take the kill. Take the kill, take the kill.
Okay, take the kill. We don't rank.
GG, GG bro. Nice to meet you.
Nice to meet you. Nice to meet you, Marco. Marjo. Marco.
Marco, yeah.
<laughs>
Kill him, kill him.
Kill, kill.
See you later de bak. See you later de. Pardon, nasıl
Aa, kill mi diyor lan? Öldürek mi?
Yeah, take the kill, kill me.
Ha, okay.
Tek tek abi, tek tek herhalde kill alacak.
Kill the squad, kill the whole squad.
Sen o.
You take the win, take the win.
Dördünü al diyor abi.
Okay, okay.
Thank you, thank you.
Ya ama kıyamam şimdi ya. <laughs> Burada mı? Nasıl? Thank you so much. Thank you so much.
Thank you, thank you. It was nice to meet you, dude. Nice to meet you.
Nice to meet you.
<laughs> Yeah, kill him with them.
Finish him, finish him, finish him. Which fan? Which
No. No, no pan, no pan.
<laughs> Okay, okay bro. Goodbye.
GG, GG. Good luck, bro.
GG. GG bro. GG.
See you later de abi.
See you later.